Efendim bugün neredeyiz? Desem ki pehlivanlarıyla meşhur, sepetiyle meşhur. Hadi söyleyelim. Karamürsel'deyiz. İzmit Karamürsel'deyiz. Hem pehlivanlarını konuşuruz, hem T R T okulu konuşuruz, hem de sepetçileri görmeden geçmeyiz. Bugün Karamürsel'deyiz. Kaç nüfusu Karamürsel'in hocam?
elli iki bin elli üç bin falan var buranın nüfusu.
Oo, bayağı iyiymiş. Yazın öyle olur diyorlar ama.
Var. Evet. Ya, yazın kışın da çok kalan var burada. Buranın insanları gerçekten sakin yani. Ben e, köylerine falan gittim. E, e, mülayimli böyle iyi insanlar yani. E, bir de İstanbul'a yakın olmasından dolayı. Havası temiz, orman.
Karamürsel tertemiz bir yer. Halkı da cana yakındır. Ulaşım bakımından hiçbir sorunu yoktur.
Deniz ulaşımı var. Kara ulaşımı yukarıdan otobüsler kalkıyor.
Süper.
Bursa'ya bir saat gidiyor.
Karşısı gözüküyor burada. Boğaz gibi aynı. Şu karşısı Hereke. Viyadükler gözüküyor. Bakın çimento fabrikası, Hereke çimento fabrikası. Ondan sonra şimdi köprü yapılacak biliyorsunuz buraya. O köprü de buradan gözükecek.
Köprü dediğiniz İzmir'e gidecek otobandan bahsediyorsunuz.
Evet, İzmir'e, evet, evet.
Tabii.
Yani bir Alanya gibi falan değil.
Tabii. Doğru.
Önden geçme, önden geçme. Şuradan çekil, şuradan çekil. <laughs> Önden geçme şimdi önden.
Arkadaşımız da İngiltere'den geliyor.
Arkadaşlar. Ben de yabancıyım.
Güzel. İngiltere ile Türkiye'yi genel olarak mı kıyaslayalım, medya olarak mı kıyaslayalım, mekan olarak mı kıyaslayalım?
Valla her türlü kıyaslayabiliriz bence çünkü Türkiye her yerden güzel, İngiltere'den kat kat güzel.
Ne kadar güzel.
Kesinlikle yani İngiltere çok soğuk bir ülke zaten, sürekli yağmurlu. Böyle deniz kenarı yani var, okyanus zaten ama bu şekilde mesela bir çay bahçesi olayı yok.
Körfez'deki ilçelere bakarsak en sakin yerlerden biri Karamürsel.
Hmm.
Gerek sahili olsun, gerek insanları olsun. Biraz daha sakin.
Rahat, huzurlu bir yer. Yani istediğin saatte rahatça çıkıp gezebileceğin bir yer. Güvenli, hem sosyal.
Ne tarz şeyler izliyorsunuz?
Magazin programları, kadın programları, maç.
Hocam Karamürsel sepeti, Karamürsel sepeti ta bizi buralara kadar getirdi. Nedir? Ee, nasıl gidiyor iş? Önce onu soralım.
İlk önce hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Karamürsel sepeti bütün el sanatlarında olduğu gibi bu da bir duraklama devresi yaşıyor.
Hı.
Yapan ustamız yok, talep yok.
Bunu eskiden şöyle bağlarlarmış galiba, değil mi?
Evet, evet, evet. Aynı öyle davranıldı. Mesela bu bir kuşak yardımıyla ağaca tırmanacağınız zaman bunu arkanıza alabiliyordunuz.
Yapabiliyoruz.
Bu taraftaki meyve toplayacağınız zaman bu tarafta, bu taraftaki meyveyi toplayacağınız zaman bu tarafta. İstediğiniz zaman geziyor.
Ve bununla ilgili en yaygın söylenen şey göründüğünden çok daha fazla meyve almak.
Evet, şöyle bir göbekli olduğundan dolayı en önemlisi meyveyi zedelenmeden yerinde tekrar kullanacak kaba kadar taşıması.
Harika. Sonra bunları da daha büyüklere mi gidiyoruz?
Tabii bunları mesela meyveyi topluyorsunuz. O zamanlar tabii İstanbul'a ulaşım deniz motorlarıyla.
Evet.
Buradan İstanbul'a hale. Bunları küfelere koyuyorsunuz. Küfelerle İstanbul'a son artık gidiyor. Tabii siparişte üretim yapılıyor. Sepet şu anda plajlarda şemsiye yapıyoruz.
Ha.
Hasır, şu gördüğümüz hasır gölgelikleri yapıyoruz.
Evet.
Bambu takımları yapıyoruz. Talebe göre hareket ediyoruz.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Nasıl yerli yahu?
İşte buranın yerli bu.
bir lira.
Bir lira.
E şeyin paketi mi, kilosu mu nedir?
Ya paketi bir lira işte.
E var bir üç yüz gramdan fazla.
Ya yarım kilo var da.
E çok ucuz.
Benim durumum kötü değil yani. Sıhhatim için çalışıyorum yani. İş dümen olsun, ak, ak, işi olsun yani.
Abi iyi de hani her şeyin bir ederi var yahu. İhtiyacım yok diye de bu paraya satılmaz ki bu.
Ya çok param olsa iskele kurarım buraya, gelene geçene yirmişer lira dağıtırım. Beni bilirler, başka türlü bir adamım ben.
Ha?
Sizde Pepe var mı?
Pepe yok.
Bizde Pepe mi?
Pepe yok.
Ne alakası var ya Pepe'yle?
Pepeci bunlar. Bütün, bütün çocuklar pepeci.
Ha, buradan gördüğün için mi söylüyorsun? Hayatımda da ilk kez böyle bir şey yaşıyorum. Pepe var mı sizde diye geldi.
P P P P çok üzülüyor.
Çok üzülüyor.
Önemli olan oyun oynamak. Kendini üzmek, eğlenmene bak.
Kendini üzme, eğlenmene bak. Efendim, dedikleriniz her gün bir başka noktada sizlerle buluşmaya devam ediyor. Bugün İzmit Karamürsel'deydik ve Karamürsel'in ne kadar güzel bir yer olduğunu, sakin, huzurlu bir yer olduğunu gördük ve Trt Okulu konuştuk. Yarın Türkiye'nin kim bilir hangi noktasından sizlerle buluşacağız. Hoşça kalın.